Halim abi. Oluyor oluyor. Bravo. Sular hazır mı? Sular.
dört Ocak saat birde Yenikapı Etkinlik Alanı'nda açılışımız olacaktır. Tüm Adanalıları, Adana sevdalılarını, İstanbul halkını davet ediyoruz. yedi Ocak'a kadar devam edecek organizasyonumuz. Ee, burada önemli olan konulardan biri beş Ocak Adana'mızın kurtuluşu. Çifte kutlama yapacağız. Çifte coşkumuz var.
Bakın şöyle. Özgür buraya gel. Özgür abi. Özgür abi. Geliyor. Adana Park, Adana Park.
İstanbul'da Adana lezzetleriyle ilk başladığında yine Sarıyer'de başlamıştı. Bugün e, Zeydan Başkanım e, şey yap, günlere katılacak. Ben özellikle unutmadan günleri bir daha anons edeyim. dört, beş, altı, yedi Ocak'ta Yeni Kapı'dayız. Ve de gerçekten e, bütün illerin günleri yapılıyor yedi Yeni Kapı'da ama e, Adana lezzetleri, ayrıca Adana lezzetlerinin özellikle yemeklerin tanıtımı anlamında çok önemli. Bence İstanbulluları davet ediyorum oraya her bir bakımdan. Burada e, Adana'nın kurtuluşu, İstanbul'la birleşmesi, sıfır bir otuz dört yani otuz dört metre burada kebap yapılmış olması bir de bir rekor anlamında.
Şimdi lütfen Geriye doğru kayalım. Şimdi lütfen arkadakiler gelsin sırayla. Lütfen bak, lütfen bak arkadakiler gelsin.
Acele etmeden Açı değişmek lazım çıkamıyorum.
Sabahtan beri burada kebap için bekliyorlar.
Başkan oradan sıkışırsın, ben buradan göndersem.
Vallahi iyi olur, oradan yolla ya.
Buradan yolla. Şuradan alın böyle geçin abi. Bu, bu taraftan. Bu taraftan.
Özgür onu da.
Orada da zaten dadamız verdi yani, yapacak bir şey yok.
Sırayla geliyor. Birer tane
Sırayla gelmene gerek yok, oradan da aldılar.
dört yedi Ocak'ta tüm Adana'yı, tüm İstanbul'u, çevre illerini, çevre ilçelerini mutlaka bekliyoruz. Yeni Kapı'ya ve gelsinler. Orada Adana'nın tüm ürünleri var, tüm hediyelik eşyaları var. Bekliyoruz hepsini.
Adana lezzetleri harika, süper. Herkes görüyorsunuz bu kalabalığı gerçekten. İnşallah herkese yetecek, tadına bakacaklar.
Çok mükemmel ada, iyi ki geldik.
Ki sağlıklı yersiniz diye. Sonuçta demir bu.
Kağıdı ver, kağıdı ver bana. Efe küveti ver.
otuz dört metre havan çektik ya.